Evet hocam. Hangisini oynamamı istersiniz ilk önce?
Önce İlyas.
Tamam hocam. Onu ne kadar sevdim biliyorsun değil mi baba? Konuşmuyorsun, duymuyorsun. Halden de anlıyorum be baba. Şu yandan gülümsemen yok mu? Seni de anladığın gibi seviyorum işte. Kızı da anladığın bildiğin gibi seviyorum. Şimdi de yok oluverdi gitti. Sanki yer yarıldı içine düştü. Yakın çiftliklere kadar yayılmış gittiği haberi. Ulan ortalık dedikodu kazanı gibi. Kimi diyor evden kaçtı, kimi diyor kaçırıldı. Hiçbiri Kumru'yu tanımıyorlar. Kumru hiçbirini yapmaz. Sen beni ne kadar tanıyorsan onu da o kadar tanıyorsun. Kesin başına başka bir şey geldi. Allah'ım, Allah'ım. Düşündükçe deliye dönüyorum. Ya onu öldürdülerse, ya onu dilin olsa da bir teselli edebilsen. Ama şart olsun ki biri Kumru'ya zarar verdiyse onu bulduğum yerde gömerim. Yaparım bunu baba, bilirsin. Yemin ederim ki yaparım. Abisi Mete bir şey dedi ama bu kız çekti gitti. Söylerdi, bir haber bırakırdı. Gerçi küstür o bana şimdi. Son gün mezarlıkta bekletmiştim, gitmedim. Abisinden korktum da gelmedim sanmıştır. Ama korktuğumdan değil baba, yeminle değil. Kumru'yu sevdim ben gitmedim. Abisi olacak Mete. Kızı atar yapacak. Belki anası olacak o Nebahat'e söyleyecek. O da kıza yüklenecek. Kız üzülmüş üzülmemiş umrunda değil ki. Tepesi attıkça bağırıyor. Gözde de onun kızı. Yeri geldiğinde Gözde baş tacı ediyor. Kumruyu seriyor yerlere. Nasıl bir ana bu ya, anlamıyorum. Ya seni de anlamıyorum baba. Sen yıllarca bu kadına nasıl katlandın demiştim. İnat ettin kaldık burada. Belki gitseydik bir iş bulabilirdim. Fabrikada işçilik falan yapabilirdim. E şoförlük de iyi. Onu da seviyorum. Ama makam şoförü olabilirdim. Mesela onların çalışma saatleri aynı memur gibi oluyormuş. E maaşlı bir de. Ah keşke, keşke. Kumru'yla da evlenmiştim mesela. E sen de bizle birlikte kalırdın. Gül gibi bakardım size. Ama hep hayal. Anasını satayım, hep hayal.
Çay demleyeyim mi? İçer miyiz ikişer bardak?
Musa, sen ne yaptın ya?
Ne oldu hocam?
Bu ne güzel, bu ne güzel bir oyundu böyle.
Teşekkür ederim hocam teveccühünüz.
Vallahi harikasın ya. Senden asla beklemezdim bunu.
Teşekkür ederim hocam sayenizde.
Vallahi artık daha çok şeyler bekleyeceğim senden.
Eksik olmayın.
Vallahi muhteşem oynadın. Çok güzel oynadın hem de. Bayıldım.
Çok memnun olurum hocam. Teşekkür ederim. Siz ve Berna hocamın sayesinde.
Vallahi helal olsun ya. Vallahi helal olsun.
Teşekkürler hocam.
Helal olsun Musa. Çok güzel.
Çok sevindim hocam. Çok sağ olun.
Çok güzel hem de. Eline sağlık. En güzel sen oynadın bu karakteri diyebilirim.
Teşekkür ederim hocam. Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun. Teveccühünüz hocam.
Eyvallah. Çok güzel. Çok beğendim.
Teşekkürler hocam.
Eyvallah. Şimdi seni o zaman bir minik dinlendireyim ben. Ödül olarak.
Sorun değil hocam. Teşekkürler.
Heh, güzeldi. Vallahi güzeldi. İlyas çok güzeldi. Şimdi.